Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahyillah. Hemze. Bir hemze ki bir vakit keser, bir vakit birleştirir. Ona komşu olan her ayrık işte o dehrdir. Kadri büyüktür, misallerin anlatamayacağı kadar yüce. Hemze, şehadet ve melekut aleminden olan harflerdendir. Çıkış yeri boğazın bitimidir. Hemzenin sayıda bir mertebesi yoktur. Hemzenin basitleri, hemzenin basitleri F, Mim, Z, Ya'dır. Alemi melekut, feleği dördüncü felektir. Feleğinin dönüş süresi dokuz bin senedir. Mertebesi dördüncü, altıncı ve yedinci mertebelerdir. Otoritesi cinlerde, bitkilerde ve cansız varlıklarda ortaya çıkar. Ona ait harfler H, Mim, Z, vakfede H, vasılda T, kesmede tenvindir. Ona ait isimler Elif, Vav, Ya'dır. Bunları tekrarlamaya gerek duymuyoruz. Sıfat isimlerinden ise El-Kahhar, El-Kahir, El-Muktedir, El-Kavi ve El-Kadir isimlerine tahsis edilmiştir. Tabiatı sıcaklık ve kuruluk, unsuru ateştir. Bilginler hemze bir harf midir yoksa rakamlı harflerde harfin yarısı mıdır diye görüş ayrılığına düşmüştür. Telaffuz edilişinde ise harf olduğunda bütün bilginler görüş birliğindedir.